Akıllı ses ötesi tedavisi, yani odaklı ultrason tedavisi, gelişmiş ülkelerde kullanılmakta olan son on yıldır yaygınlaşan hareket bozukluğu dediğimiz, özellikle de titreme hastalığında kullandığımız bir tedavi yöntemi. Günümüzde özellikle esansiyel tremor dediğimiz titreme hastalığının tedavisinde kullanılmaktadır. M R cihazında anormal işlev gören hücreleri ultrasonik dalgalar yardımıyla o hücrelerin işlevlerini baskılamak üzerinden bir yöntemdir. Tedavi süreci sonrasında hastanede yatış gerekmez. Aynı gün hastalarımız evine gidebilir. Bu tedavi çocuk hastalarda uygulanamamakta ama onun dışında bir üst yaş sınırımız yok. Her yaş grubundan hastamıza güvenle yapılabilmekte. Anestezi gerektirmemesi, herhangi bir ameliyat yarası olmaması, beynin içerisine direkt bir ameliyatla giriliyor olmaması ve işlem sırasında oluşacak etkinin önceden test edilebilmesi olarak sayabiliriz. Ellerimiz gündelik hayatımızda en aktif kullandığımız organımız. Ellerimizdeki işlevleri engelleyen bir titremenin önüne geçebilmek yaşam konforunu önemli ölçüde artırmakta.